Şimdi kremimizi sürelim. Videoyu açmışım, mikrofonu aktif etmemişim. O yüzden ilk başta söylediklerim hiçbiri muhtemelen duyulmadı. Onu size tercüme edeyim. Saat 1'de kalktım. Şu anda saat 2.30. Video çekmeye başladığımda saat 2 idi. Ondan sonra hızlıca biraz Emrah'ı övdüm. Ay ne kadar yakışıklı bir çocuk dedim falan filan. Sonra Emrah'ın bir şeyleri bulamamasından şikayet ettim. Çektiğim 10 dakikalık videoda 2 kere oyum nerede buyum nerede dedi. Onlar da hep gözünün önündeydi, görmedi. Tekrar alkışlıyoruz kendilerini. Gönderdikten sonra inşallah ayağa takılır, böyle bir düşer de reyting olur videoma dedim. Olmadı. Ondan sonra duş aldım. Saçlarımı yaptım. Saçlarımı kuruturken zaten o zaman mikrofonu açmadım. Aklıma geldi. Mikrofonu açtım. Geçen ajandalarla ilgili bir video paylaştım. Ajandalar ve 2021 hedeflerim. Ama 2021 hedefim olmadığını fark ettim. Böyle olmakla olmamak arasında olan bir hedeflerim vardı. Onları paylaştım. Daha sonrasında yorumlardan birisi şöyle bir şey yazdı. Sen dedi 2021 hedefi oluştur dedi. Bize motive olsun gibisinden söyledi. Birlikte devam edelim. Ben de onlarla ilgili bir liste çıkarttım. Aslında benim bu kadar motive olabileceğimi düşünmemiştim ama bir yorum bile beni motive etti. Ben size hedeflerimden bahsedeyim. Bunlardan 2 tanesi ya da 3 tanesi mi diyeyim? Büyük ihtimalle 2 tanesi herkese uyabilecek şeyler. Sırayla başlayayım 2021 hedeflerimden. Belki bir şeyler olur, motive oluruz. Ben çünkü o yorumdan sonra bir motive oldum. Sonra dedim ki kendine gel Kübra dedim. Çünkü insanın hedefi, hayali, bir amacı olmadığı zaman gerçekten bitkisel hayatta gibi yaşıyor. Bunu çok net bu birkaç ayda görmüş olduk. Yine bir şeyler yapıyorsun, çalışıyorsun, didiniyorsun, ediyorsun ama ileriye dönük bir hedefin, bir planın olmadığı zaman şöylesin. Öteki türlü inişlerin oluyor, çıkışların oluyor, bir şeyler oluyor, olmuyor. Üzülüyorsun, kırılıyorsun ama yani hedefin olmadığı zaman inan hiçbir şey seni üzmüyor, kırmıyor. Aman diyorsun, boş ver diyorsun. Bir yandan güzel ama bir yandan da gerçekten insanın yaşam enerjisini sömüren bir şey. O yüzden ben de notlarımı aldım. Şimdi birincisi sağlıklı beslenme. Bunu ben çok istiyorum. Ama neden istiyorum? Hedeflerinizdeki maddeleri mutlaka kendinize sorun. Neden diye. Herkes bunu yapıyor diye yapmak zorunda değilsiniz. Senin kendi kararın var, senin kendi isteğin var. Gerçekten istiyor musun, istemiyor musun? Bunu bilmen lazım. Ben sağlıklı beslenmeyi neden istiyorum? Çünkü ben sağlıklı beslenmediğim zaman gerçekten midem sabaha kadar gorulduyor, gorulduyor, gorulduyor. Sürekli ağrılar çekiyorum falan ama inatla sağlıksız beslenmeye devam ediyorum. Ama bunu yok etmem lazım. Bir de benim şöyle saçma bir tarafım var. Masada bir şey gördüğüm zaman hemen ağzıma atıyorum. Ya bir sorgula, gerizekalı mısın sen Allah aşkına ya? Bir sorgula, ben bunu niye yiyeyim de aç mıyım de. Değilim. Öyle ağzıma bir şey atmak için atıyorum yani. Onları bir yok etmeye başlıyoruz. Bu sene onu yapıyoruz. Net ya. Net bunu yapıyoruz. <laughs> Ama bunun için ne yapmam gerekiyor? Benim şöyle kanalda şöyle bir bölüm var. Bir dakikada öğren serisi var kanalda. Bunun yemek bölümünü çektim. Belki ileride diğer tarzda videolar da çekebilirim. Ama şu anda bir dakikada öğren yemek bölümü var.
Bir dakikada size yemek tarifleri veriyorum. Ama bu bir dakikada onu sağlıklı beslenme olarak çevirmeye karar verdim. Öyle olunca kendime de motive olacak. Sizler de benimle birlikte bu sürece başlamak isterseniz oradaki tarifleri de kullanabilirsiniz. Hoşuma giden, benim yemeği sevdiğim tarifleri yapacağım. Kanalın o serisinde sağlıklı tarifler gelecek. İkinci maddem de yoga. Aslında bunun diğer amacı hareket etmek. Gün içinde mutlaka hareket et. Ama ben ne yapacağım? Yoga yapmaya başlayacağım. Başlangıç seviyesinden başlamak istiyorum. Bunun ilk nedeni zayıflamak değil, kesinlikle sırt ağrıları, vücut ağrıları. Bunu her zaman yaşıyorum. Çünkü neden? Bilgisayar başında oturuyorum. Benim gibi çalışan çok insan var. Yani video tamam eyvallah çekiyorum. Fotoğraf da çekiyorum. Ama onlar ne kadar biliyor musunuz? Mesela bir fotoğraf çekiminde bir gün fotoğraf çektiysen 2 gün bilgisayar başında onu düzenlemekle uğraşıyorsun. Bir videoyu 20 dakikada çektiysen 2 saatte onu düzenlemekle uğraşıyorsun. Yani belki ben videoda yeni olduğum için bu kadar yavaş sürüyor ama özeniyorum. Oraya onu ekleyeyim, buraya bunu ekleyeyim diyorum. Masa başından kalkamıyorum. Öyle olunca ne oluyor? Sırt ağrıları, bel ağrıları, her yerim ağrıyor. O yüzden yoganın buna iyi geleceğini düşünüyorum. O nedenle bu sene yogaya başlamak istiyorum. Başlangıç seviyesinden umarım sene sonuna kadar ileriki bir seviyeye geçerim. Geçersem zaten haberiniz olur. Diğeri İngilizce. <laughs> İngilizce. Güzel ama İngilizce. Ben İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Utanıyor muyum bundan? Utanıyorum. Çünkü gerçekten çok işime yarayacağını çok farkındaysanız <laughs> kameraya bakamıyorum şu anda. Bir öğretmenim varmış gibi karşımda. Nedenini size söyleyeyim. Yani okul hayatında ne kadar İngilizce öğreniyoruz siz biliyorsunuz. Hepimiz öğrendik ama çat pat öğreniyoruz işte. Ondan sonrasında geliştirmediğin zaman kendini benim gibi kalıyorsun. Ben de aynen öyle yaptım. Ne yurt dışına çıktım, ne bunu geliştirmek için bir ekstra kursa gittim, ne bir şey yaptım. Okulda İngilizcem iyiydi. Okulda derken ben üniversitede açıktan okudum. Örgün bir eğitim almadım. O yüzden üniversiteye okusaydım belki daha farklı olabilirdi. O yüzden İngilizcenin önemini anlıyorum. Size burada Cambly reklamı vermeyeceğim. Çünkü Cambly'yi kullanamayacak kadar İngilizce bilmiyorum maalesef. Ya bunu da burada açık açık söylemek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama bu sene ben bir şekilde İngilizceyi öğrenmek istiyorum. Çünkü neden? Mesela Instagram'dan bugün bir mesaj geldi. Yabancı bir firmadan tanıtım için mesaj attılar. Ama böyle afalladım yani. Google Translate'ten çevirdim. Neden çevireyim ki yani? Öğrensem ben çatır çatır pat pat cevap versem ne kadar güzel olur diyorum. Ama daha sonrasında bir şekilde motivasyonumu yitiriyorum. Yani bu İngilizce öğrenmeyi gerçekten çok istiyorum. Bu sene İngilizce öğrenebildiğim kadar öğreneceğim. Bu İngilizce öğrenmeme en çok canım kuzenim Ayhan sevinecektir. Ben sadece şu anda kendimi anlatabilecek, karşı tarafın beni anlayabileceği, bir yurt dışına çıktığım zaman rahatlıkla bir yerlere gidebileceğim, kimseye bağlı olmadan hareket edebileceğim konuşma şeyi istiyorum yani.
Bilmiyorum, yapabilirim diye düşünüyorum. Yapabilir miyim? Siz bana motive verin. Ne olur bana motive verin. <laughs> Yaparsın deyin. <laughs> Sonuncusu da fotoğrafçılık. Fotoğrafçılıkta ben şöyle bir şey istiyorum. Fotoğrafçılık yapıyorum. Fotoğrafçılık şey gibi düşünebilirsiniz. Size şöyle anlatayım. YouTube kanalları gibi düşünün fotoğrafçılığı. Bir tanesi oyun kanalı, bir tanesi yemek kanalı, bir tanesi eğlence kanalı falan filan. Bir tanesi eğitim kanalı falan filan. Ve fotoğrafçılıkta da bölümler var aslında. Ürün fotoğrafçılığı, yemek fotoğrafçılığı, doğa fotoğrafçılığı, kuş fotoğrafçılığı, stüdyo fotoğrafçılığı, oda fotoğrafçılığı gibi gibi. Bu şekilde mücevher fotoğrafçılığı diye geçen apayrı bir bölüm var. Bu şekilde bir sürü dal var aslında. Siz hangisini isterseniz ona doğru ilerleyebilirsiniz. Ben şu anda ürün fotoğrafçılığı, yemek fotoğrafçılığı, restoran kafelerde yemek fotoğrafı da olarak da geçebilir. Mekan fotoğraflarını çekiyorum ve tabii pandemiden dolayı birçoğu kapalı ya da birçoğu çekim yapmak istemiyor. Bir de şunun şöyle bir etkisi var. Son çıkan telefonları edindikleri zaman zaten diyorlar ki ben niye fotoğrafçıya para vereyim ki? Ben bunu da çekerim diyorlar. Aslında bence çok yanlış bir hareket. Tamam, okey, Instagram paylaşımları için okey, süper ama sen bir branding çalışması yapacaksan, büyük bir şey yapacaksan senin o fotoğrafın büyük ihtimal kaldırmayacak. Ama maalesef şu anda aklıma ne geldi? Apple'ın iPhone'un şöyle bir Kadıköy'de şöyle bir pankartı vardı. Bu fotoğraf iPhone'la çekildi diye. Doğru mu o? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. O kadar büyük baskılar alabiliyor mu onun da? Bilmiyorum. Üzüldüm şu anda. Neyse, yani fotoğrafçılık sektörünü bir nebze de olsa, yani bu stüdyo çekimleri olarak değil, still life çekimler, yemek fotoğrafçılığını ve birçok şeyi mobil fotoğrafçılık aslında çok fazla etkiledi. Ben kendimi fotoğrafçılık alanında yeni bir şeyler katmak istiyorum. Mesela mücevher fotoğrafçılığına biraz girmek istiyorum. O alanda biraz gelişmek istiyorum. Ama o alan içinde ekstra ekipmanlara ihtiyaç var. Lens olsun, ışıklar olsun. Apayrı bir alan. Çünkü mücevherin hiçbir şekilde yansımaması gerekiyor, parlamaması gerekiyor. Yani ekstra bir parlaklık olmaması gerekiyor falan filan. O yönden biraz kendimi ilerletmek istiyorum. Umarım bu konuda geliştiririm kendimi. Bir de ek olarak bir proje üretmek istiyorum. Bu her şey olabilir. Bir yardım projesi olabilir. Bir firmayla işbirliği tarzı bir şey olabilir. Yani bu şey benim istediğim sosyal yardım projesi gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz bir şeyler yapmayı çok istiyorum. Ve ileriki zamanda bir sergi açmak istiyorum. Bunda yaptığım tabii ki proje kapsamlı açılabilir genelde sergiler. Yaptığım projelerle ilgili, yani çok içime sinen bir projenin bir sergisini açmayı çok isterim. Sergimin olmasını çok isterim. İnsanları davet etmek, o mutluluk, o gurur.
Şu an bile çok heyecanlandım. <laughs> 2021'deki hedeflerim bunlar. Buranın, yani YouTube'un kitlesini çok beğeniyorum. Yani yorumlarda güzel şeyler duymak çok hoşuma gidiyor. Tabii ki kötü şeyler zamanla gelecek. Saçma sapan yorumlar zamanla gelecek. Ama ben onları da birazcık şeyim ya. Ama bana ne, gelirse gelsin modundayım. Güzel yorumlar her zaman kötü yorumların önüne geçer arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Beğenmediğiniz, takip etmek istemediğiniz, ses tonundan, tipinden hoşlanmadığınız kişileri takip etmeyin. Ha bir de şöyle bir şey. Dur söylüyorum. 2021 hedef birincisi, en önemlisi kendini mutlu et. Mutlu olacağın şeyler yap. Mutsuz olacağın hiçbir şey yapma. Lütfen, lütfen, lütfen. Sen kıymetlisin. Sen değerlisin. Senden bir tane var, bir tane. Başka yok. Kendine iyi davranmak zorundasın. İyi bakmak zorundasın. Yani bunu zorunluluk olarak bakma da bunu sakın unutma. Ve hayatın çok kısa olduğunu da bil. Yani bu kadar güzel bir şeyden sonra böyle üzücü bir şey söylemem hoş mu bilmiyorum ama hayatımızda çok kısa. O yüzden kısacık hayatımızda ne kadar çok mutluluk, ne kadar çok anı, ne kadar çok güzel insan biriktirirsek ve onlarla güzel şeyler paylaşırsak o kadar yani gerçekten dolu dolu yaşadık diyebiliriz buna. Kendini sev, kendine iyi bak. Kanalıma da abone olmayı unutma. Eğer videomu beğendiysen ve diğer videolarımı da izleyip beğendiysen ya da izlemediysen hemen izle şuralardan. <laughs> Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.